Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan'ın bugünkü Instagram paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Ayça Ayşin Turan kendisinden bir muhteşem video paylaştı ve sizler için bu videoyu bir muhteşem hale getirerek sizlere sunuyorum. Sizler için güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'ın yepyeni görüntülerini bir araya topladım ve sizlere sunuyorum. Eğer sizler de Ayça Ayşin Turan'ın yepyeni görüntülerini ve yepyeni diziden e, Senin Andır dizisinin çekimlerinden yepyeni kareler, kamera arkası görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.